Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, işçinin sigorta primlerinin hiç yatırılmaması, eksik yatırılması ve primin gerçek ücret üzerinden ödenmemesi halinde işçinin, fesih hakkına değinmeye ve bunu güncel Yargıtay kararları ile açıklamaya çalışacağız. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinde işçinin haklı nedenle iş akdini bildirimsiz şekilde feshedebileceği hususlar hüküm altına alınmıştır. İşçinin sigorta primlerinin gerçek ücret üzerinden bildirilmemesi, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinin ikinci fıkrasının E bendi gereğince, işçiye haklı fesih hakkı verir. İşveren tarafından işçinin ücreti, kanun hükümleri veya sözleşme şartlarına uygun olarak hesap edilmez veya ödenmez ise, işçi iş akdini, bildirim süresini beklemeksizin feshedebilir. İşçinin sigorta primlerinin hiç yatırılmaması veya eksik bildirilmesi, sosyal güvenlik hakkını ilgilendiren bir durumdur. Ancak Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin bin dört yüz yetmiş beş sayılı yasa döneminde kazanmış olan görüşü, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu döneminde de devam etmektedir. Bu görüş ise, sigorta primlerinin hiç yatırılmaması, eksik yatırılması veya düşük ücretten yatırılması hallerinde de işçinin haklı fesih imkanı vardır hususudur. Netice itibariyle, işveren tarafından sigorta priminin gerçek ücret üzerinden bildirilmemesi, eksik bildirilmesi, sigorta primlerinin hiç yatırılmaması, işçiye, iş sözleşmesini haklı nedenle fesih hakkı vermektedir. Haklı nedenle iş akdini fesheden işçi ise, bir yıl şartını taşıması halinde kıdem tazminatı alabilecektir. Ancak haklı nedenle iş akdini fesheden işçinin ihbar tazminatı hakkı bulunmamaktadır. Konu hakkında ilgili güncel Yargıtay kararları ise şu şekildedir.
Yargıtay kararlarında da açıkça görüldüğü üzere, İşçinin sigorta primlerinin gerçek ücret üzerinden bildirilmemesi, eksik bildirilmesi, primlerinin ödenmemesi, işçiye iş akdini haklı fesih imkanı vermektedir. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.